Ya ben ne değil üstü, böyle değil. Merhaba arkadaşlar, ben Mucit, zaten beni biliyorsunuz. Yeni bir canlıma hoş geldiniz. Bugün sizle birlikte benden çok istediğiniz ilk ayı yeni video nerede abi, yeni videolar nerede? Özledik abi, yeni video nerede? Tamam arkadaşlar, bugün su içme canlı yapıyoruz. Instagram sıktığında sonra ele bırakarak takip etmeyin. Devlet ismini sakın yoksa takip etmeyin. Bugün su içme canlı yayınları yapıyoruz. Ben de çok istenen bir su içme canlı vardı. Ne miydi? SİNSİTER TİTAN CLOCKMAN suyu birader. Onun suyunu buldum bakın. Anında elimde. Bunun fiyatı tam tamına otuz bin T L'den tut dokuz yüz bin T L olmuş ya. dokuz yüz bin T L olmuş birader. Sen ne diyorsun birader, sen kafamı sıyırdın. Hayır. Size SİNSİTER TİTAN CLOCKMAN'ı göstermek istiyorum. Vallahi bile SİNSİTER TİTAN CLOCKMAN'ı size göstereceğim. Şok olacaksınız. Su videosu nereden buldum? Normalde SİNSİTER TİTAN CLOCKMAN diyelim. Şok olacaksınız ya. Görmüş olduğunuz üzere buna, heh. Görmüş olduğunuz üzere SİNSİTER TİTAN CLOCKMAN suyu. Bunun suyunun fiyatı yüz yetmiş doksan yetmiş bin T L. Ya hocam bu çok pahalı. Ya direkt ben admine konuştuk, bana sekiz bir ton suları zam geliyor dedi. Gerçekten sekiz bir ton suları o kadar zamlandı ki birader. Yani videosunu yapacağım yani. O kadar zamlandı ki sanki biz duruz gibi böyle yaptım. Tamam, bir sözümüzü verdik arkadaşlar, sözümüzü tutarız. Hadi gelin içelim. SİNSİTER TİTAN CLOCKMAN suyu. No içelim arkadaşlar. Kutumuz bu da. Daha çok videolar gelmesi için arkadaşlar bakın babamın günü SİNSİTER TİTAN CLOCKMAN verse ilk defa ben şimdi su içme canlı olarak SİNSİTER TİTAN CLOCKMAN suyu yapıyorum. Şöyle olsun. Bunlar hemen bitiyor. Şöyle olsun. Bunlar hemen gelsin. O biraz ne geliyor ama ya. Bunu yok yapmak istiyorum. Geldim gençler. Elimde görmüş olduğunuz üzere SİNSİTER TİTAN CLOCKMAN suyu birader. Ben de çok istedim. Yani yeni canlı dedim ama bu sana ufak bir yeni bir canlı arkadaşlar. Açalım. Şöyle poşetlemişler bak. Poşetlemişler. Şöyle poşetimizi katalım. Şöyle.
Balans. İntihar. Gittim zaten yirmi dolar geliyor. İşte. SİNSİTER TİTAN CLOCKMAN suyu. Ne oluyor birader? Ay depolama dedi. Hemen içelim kokusunu bir. Kokusu kötü kokuyor ya. Evet. Kuru kafaya bak. Bitti. SİNSİTER CLOCKMAN suyu bitti. Ne oldu lan? Sen düşme. Düşme lan. Sen düşme. Vay! Kamerayı ne koydun SİNSİTER CLOCKMAN? Ne? Oğlum sen ne yaptın lan?